Evet, böyle taktık takıştırdık, sürdük sürüştürdük, karşınıza geldik. Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yani karşılıklı olarak birbirimizi sevdiğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Sizler ne kadar seviyorsanız ben daha fazla seviyorum. Bana alttan alttan saydıran dostlarımız oluyor, arkadaşlarımız oluyor. Dostlarımız demeyelim de ama insan sevdiğine takılır derler ya, biz de böyle kabul ediyoruz. Ama ne yapalım yani, bu kadroyu da biz kurmuyoruz. Trabzonspor ne yapıyor, ne ediyor, eline yüzüne bulaştırıyor. Bu sezonda böyle oldu. Gelecek sezon artık daha farklı bir Bordo Mavili ekip izleyeceğimizin garantisini veremiyoruz. Niye veremiyoruz? Evet, çok transfer yapacak ama işte sistem ve transferlerin kalitesi de bir hayli kıymetli. Tamam, konuşuyoruz. Başkanla da konuşuyoruz. As başkanla da konuşuyoruz. Yöneticilerle de konuşuyoruz. Yurt dışı basını takip ediyoruz. Bu her şeyi yapıyoruz. Gelin görün ki nokta transferler hamlesinde hep ıska transferler yaptığını tanıklık ettik. Ancak transfer sayısını her defasında tutturduk arkadaşlar. Bu sefer Trabzonspor'un sağa gösterip de sol vuracağı o transferlerin solunda yakalamaya çalışıyoruz. dört transfer bitti. Bundan bahsediyorum. Aslında transferlerin yüzde sekseni bitti. Sadece ayrıntılar kaldı, imza kaldı. İmzanın da zamanı var. Hani ön protokol imzalanıyor, hani bu ne kadar geçerli diye soran arkadaşlarımız oluyor. Bilgi vereyim. Ön protokol sözlü protokoldür arkadaşlar. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Ha, ileri tarihli atılan imzalar var ama yürürlüğe girmediği için de bir anlam ifade etmiyor. Şimdi gelelim büyük takasa, büyük transferlere. Trabzonspor için bu sezon üçüncü ligden en önemli olan şey Ziraat Türkiye Kupası ve bir karşılaşmaya çıkacak. Geçtiği takdirde finale yükselecek. Beşiktaş ve Trabzonspor bu kupayı çok önemsiyor. Çünkü iki takım da kötü bir sezon geçirdi ve geçiriyor da ama kupayla bir nokta koymak istiyorlar. Her iki takım için de iyi olacak. Trabzonspor daha iyi diyebiliriz ama ne kadar daha iyi diyebiliriz? Şu sistemi eleştiriyorum. Bu sistemden vazgeçmediği sürece avantajı dezavantajı da çevirmiş olabilir. Şimdi rakipte top. Top rakipte olduğu zaman ne yapmanız gerekiyor? Şok pres yapmanız gerekiyor. Yapabiliyorlar mı? Hayır. Ve rakipte kolay eksiltiyor. Trabzonspor'un kalesine kolay geliyor. Bu arada top rakipteyken epey bir zaman kaybı yaşanıyor. Hani böyle on on beş saniyede topu çalayım olayı yok. Dakikalarca sürebiliyor. Sağdan sola, soldan sağa, ortaya paslar. Yani bu trafik o kadar şekillenmiş bir şekilde ilerliyor ki dur diyememeni çilesini yaşayan Trabzonspor var. Kaldı ki bu noktada beklerini de beğenmediğimden bahsetmiştim. Hani stoperleri geçtim. Hatta Belçikalı sağ bekin Çok iyi olduğunu söyleyenlere abartılı söylemler yaptığını düşündüğümü ifade etmiştim. Ama şöyle de bir durum var. Evet, ofansa çıkışlarda düzgün bir futbolcuya benzese de savunma anlamında oldukça yetersiz. Birebir de kolay çalım yiyebiliyor. Kolay eksiltilebilen bir futbolcu. İşte böyle olmamalı. Çabuk, hızlı ve basabilen futbolcuların alınması gerekiyor. Bakın bu anlamda Zeki Çelik transferi bir hayli kıymetli. Yani Zeki Çelik'le evet flört halindeler, görüşüyorlar. Henüz bir sonuca bağlayamadılar. Yani kulübü de Roma olunca, ama bu transferi önemsiyorum. Çünkü Trabzonspor'un böyle transferlere ihtiyacı var. Nokta transferler diyoruz ya. Manye için nokta transfer diyen arkadaşlarımıza katılmadığımı bir kez daha ifade etmek istiyorum. İyi bir sol bek değil ama iyi bir futbolcu diyebilirsiniz. Başka bir şey. Evet, kademe anlamında böyle boşluklar verdiği için de kalesinde pozisyonlar görmeye devam ediyor. Kaldı ki goller de görüyor. İşte böyle sıradan takımlara karşı kaybedebiliyor. Trabzonspor'un bunu yapmaması lazım. Sistem anlamında Abdullah Avcı'yı eleştirdiğim konuda rakibi oldukça rahat oynatıyor. Yani hiç futbolcu top kaybında herhangi bir futbolcunun ensesinde bulunmuyor ve kolay da eksilebiliyorlar. Yani kolay da çalım yiyebiliyorlar. Bu durumda kaleci ne yapsın diyeceksiniz ama şunu en baştan söyleyeyim. Sezon sonu Uğurcan Çakır teklif getirmesi halinde gönderilecek. Kaldı ki artık değişim şart oldu ve bu konuda ısrarla sizlere ifade ettim. O Olympiakos'un, ki Olympiakos da bu sezon hiç olmadığı kadar geride kaldı ama puan farkı da fazla yok. Çok enteresan bir durum. Dördüncü sırada Yunanistan Ligi'nde ve keşfetmiş olduğu altyapı ürünü yirmi bir yaşındaki kalecisi Tolakic'i Trabzonspor transfer etmek istiyor ve sezon sonunda bonservisi elinde olacak ve iyi de bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Gerçi iki maç izledim Fenerbahçe maçlarında ve turu getiren de kaleci olduğunu görmüştük. Neyse, biz şuradan devam edelim. Transferde hangi isimler var? Hangi isimler de olmalı? Bildiklerimizden devam edelim. Şimdi dört transfer bitti. Hani bizim takibimize göre bitti. Mesela Muhammed Cham transferi bitti arkadaşlar. Sadece ödemeler konuşuluyor. Yani o taksitlendirme olayı konuşuluyor. Oyuncu imzayı hazır. Zaten bir kum saati de paylaştı. Geliyorum diyor. Evet, yirmi üç yaşındaki bir futbolcudan bahsediyorum ve bu sezon ne yapmış? Bu sezon fena işler de yapmamış. Trabzonsporlar oyuncuya Talisca yakıştırması yaptılar. Onu geleceğin Talisca'sı olarak görüyorlar ki önemli de bir isim. yirmi üç yaşında otuz bir maçta yedi gol dört asistle oynamış. sekiz on numara oynayabilen bir futbolcu. Göreceğiz tabii ki ne kadar iyi ne kadar kötü. Çıplak gözle fazla izleyemediğimiz için ama referanslarının oldukça iyi olduğunu belirtebilirim. Bu arada Onuachu ısrarı devam ediyor. Dediğim gibi Beşiktaş pusuda yatmış bekliyor ve Onuachu ile ilgili Trabzonspor iki milyon avro gibi bir rakamı gözden çıkarmış durumda kiralamak için. Yeniden kiralamak için. Ha, ısrar edecek mi? Edecek. Ve Süper Lig'e merhaba diyen Göztepe var. Göztepe kim? Bir Ege takımı ama Onuachu'yu kadrosunda bulunduran Southampton sahibinde hissedar olduğu bir takım olduğu için Karadeniz Devi'nin en az vedalaşmak istediği sekiz, dokuz, belki de on, belki daha fazla futbolcu var ve onları takasla değerlendirmek istiyor. Kabul gördüğü takdirde, ki görecek gibi de durmuyor. Yani olursa Onuachu'yu bu şekilde kadrolarına katmak istiyorlar. Yani on milyon avro vermeyecekler. Bunu belirteyim. Onların istediği rakamı vermeyecekler ve pazarlık aşamasında olduğu ve görüşmelerini sürdürdüğü bir başka isim var. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle. O da Beşiktaş'ın eski futbolcusu Weghorst ki hani birebir de onun kopyası diyebiliriz. Onuachu'yla yan yana koyduğumuz zaman birbirlerine aynısı diyebiliriz. Ve doğrultuda Onuachu giderse Weghorst gelecek. Yani Trabzonspor birinci santraforu Weghorst olacak. Başka isimler de yazılıyor. Yazılmasına yazılıyor. Yurt dışı basında yazılan isimlerin her birini servis etmeye kalksak sabaha kadar konuşmak zorundayız. Ama hani biraz da Trabzonspor paralelinde baktığımız zaman öne çıkan isimleri aşağı yukarı netleştirmiş oluyoruz. Seker mi? Tabii ki burada Weghorst'un gelmek istemesi de önemli. Beşiktaş'a gel dönmek istedi. Kabul görmedi. Trabzonspor'a da gelir diye düşünüyorum. Evet, Trabzonspor'la görüşülüyor. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi olan bir futbolcu. Ya şunu da belirteyim. Bu takas konusunda Trabzonspor hep sınıfta kalmıştır. Mesela şöyle ifade edeyim. Yıllardır vermek istediği, daha doğrusu elinde tutup da veremediği Hüseyin Türkmen'i birçok kez takasla kullanmak istemiş. Ancak bunu kabul eden kulüpler olmadı. Niye bunu söylüyorum? Şimdi şöyle bir gelişme var. Rizespor'un yirmi üç yaşındaki sol stoperi Emirhan Topçu, biliyorsunuz yerlilerde kıymetli olacak. Bu sezon otuz iki maçta oynamış olan bir futbolcu, istikrar abidesi ve iyi de bir stoper arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi beş yılında sözleşmesi bitiyor. Trabzonspor talip ve karşılığında bir milyon euro vermeye hazırlanıyor. Bir yılı kaldığından dolayı. Ama Rizespor zorlarsa Hüseyin Türkmen'i de geçen sezon istemişlerdi. Türkmen'i de yanında verecekler. Doğru mu olur? Doğru olur. Bakın bunu söyleyeyim. Doğru olur. En azından oynayan bir futbolcuyu kadrosuna katmış olur. Ve diğer taraftan Mehmet Yan Vargas Nwakaeme üçlüsünden kanatlara da takviye yapılacağı için şu anda Mehmet Yan masada. Bunu söyleyeyim. Ve öte yandan Vargas daha önde ki olması gereken bir transfer. Güncel piyasa değeri dört milyon euro. Kendisini Adana Demirspor'dan tanıyorsunuz. Hareketli bir kanat futbolcusu. Kaldı ki Trabzonspor'un böyle bir kanat futbolcusuna da ihtiyacı var. Nwakaeme yaştan artık kaybediyor. Sezon sonu bonservisi elinde olacak. Acaba diyorum, acaba bir sürpriz olur mu? Şu ana kadar bir kıvılcım dahi görmedim, duymadım. Ama böyle bir şey olursa şaşırmayalım diye önden söylüyorum. Ama Vargas'ı önemsiyorum arkadaşlar. Yani Trabzonspor için iyi bir kanat transferi olacağından söz edebilirim. Şimdi notlarıma bakıyorum. Sadece Bordo Mavili ekibi dört parçaya bölündüğünü, bu dört parçayla çalışmalarını yürüttüğünü ama transferlerin yüzde sekseninde bittiğini, sadece havuzu genişletmek ve yeni yeni keşifler yapmak adına scout ekibinde sıkı çalıştığını ve hatta merkezi Almanya olmak üzere yeni bir scout ekibi daha kurdukları yönünde gelen bilgiler oldu. Bir de başkanın aklında bir dünya yıldızı, hatta olursa iki dünya yıldızı alsam mı diye düşüncesi varmış. Bunu Aksal Yavuz'dan öğrendim. Evet, böyle bir düşünce var. Zaten ağzından çıkan laf da vardı. Neydi? Herkes hayret edecek oldu. Aa, nasıl aldınız diye soracak oldu. Futbolcularla görüşüyorum, alacağım diye. Bunu devre arası söylemişti. Sezon sonuna bırakmıştı ve bu konuda karamsarlığı var. Çünkü elinde Pepe gibi patlamış olan bir futbolcu var ki bir an evvel de ondan kurtulmalı. Yani bunun konusu dahi açılmamak üzere kapanmalı diye düşündüğümü ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.